Musun şu anda?
Çok güzel memnunuz. Daha ne olacak? Her yer Paris.
İyi mi diyor?
Tabii canım. Şu kullandığım telefon benim on milyar lan.
Valla. Sen Afyonlu mu?
Tabii canım. Ben Afyonluyum.
Dinarlı mısın?
Merkez Ayazini Filik Vadisi'nden.
Merkezde. Nasıl oralar?
Çok güzel.
On numara diyor.
on numara. Daha ne oluversin lan?
Bomba diyor. Burcu Köksal'dan memnun musun?
Oo adam vala. Bak ben AK Partili'nin o da on numara.
Valla.
Adam lokanta açtı.
Kral değil mi?
Lan tablot yüz elli milyon lan. İstediğin yiyorsun lan. Bedava.
Bol, bola döküp.
Boğal vala. Bola bol.
Buradan Burcu Başkan'a selamlar o zaman.
Başkan ben Afyonluyum. Arkandayım. Her zaman.
Yasin abiye de bir selam söyle.
Yasin kim?
Eşi? Yasin Köksal.
Aa, o da adam vala. Ben Filik Vadisi'ndenim. O benim köye geliyor. O da oraya yatırım yapıyor.
Geliyor mu? O da adamdır.
Adamdır la. Vala adam.
Eyvallah. <laughs> Sen AK Partilisi oyu ona mı verdin? Burcu'ya mı verdin bu dönem?
Kardeşim ben AK Partiliyim ama Burcu'da iş yapıyor. Biz ona Topinli abla diyoruz.
Çalışıyor.
Bak bunu yayınlan.
Topinli abla.
Topinli abla diyoruz.
Yani topuklu abla.
Evet adamdır vala. Bak bunu yayınla.
Var olasın.
Tamam mı?
Tamam söz.
Adamın kralıdır o. Ben AK Parti'nin ama Burcu Köksal oy verdik.
Çok sağ olasın.
İyi yayınlar.